Kendini göstermedin ya bize, yazıklar olsun sana.
Ben kimseye göstermiyorum. Ben on iki yaşından beri oynadığım oyun oynadığım adam bile beni tanımıyor.
İşte
Stay alive to keep
işte
Yüzümü görmedi.
your squad in the fight.
maskeyle mi geziyorsun?
Yok. İlk girdiğimde takıyordum da.
Poşet takıyormuş kafaya.
<laughs> Vallahi var.
Var ya burada poşet, poşette karakter var ya bir tane.
Enemy visual.
İki tane delik açmış poşete.
Your squad mate has intel revealing the location of the next gas spread.
Küfürleri attım.
Secure them to the uplink station marked on your T A C map for decryption before it's too late.
Abi ne diyeyim?
Vallahi kendi kararı ya. Tabii e, yakışıklılığına nazar değdirmek istemiyor, bir şey diyemem.
Saygı duyuyorum.
Oyuna, oyuna ara verecekmiş Sinan Burak biraz.
An enemy squad's hunting you. Stay sharp.
Niye?
Öyle söyledi. Sıkılmış.
Ya aslında
Uzayda biraz yolculuk yapacakmış.
<laughs> P U B G'ye biraz geçebiliriz ya.
Hostile counter U A V overhead.
Ne P U B G'si be. P U B G'de o on kat daha iyi bir oyun.
P U B G'yi de şeyi de sevmiyorum ya. Ee, hem çok sekiyor silahlar hem e, şey
Ta- tabii seker.
çok koşuyorsun ya. Bildiğin koşma simulator.
Orada işte Survivor ya.
Setting mine.
Para olmuş.
Evet, gelin çekelim.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Hadi çekelim bakalım.
Placing Claymore.
Yakına indi galiba.
Attım parayı. Adam yukarıda snipe atıyor.
Friendly mortar strike on the way. Drop headed your way.
Çok güzel yedi ya.
Şuraya geç sola. Benden de yedi.
Şakasınız ya.
Şakasın ya.
Sola doğru mu gitti diyorsun? O kurşunlara doyamamıştır ya.
O havadaki ne?
Yine gelir.
Gitti gitti.
Havada bir şey geliyor.
E işte o şey ya.
Oğlum ne geliyor lan?
Şey görevi o.
Ne görevi?
Hayır ya, o görev değil o ya.
Değil mi?
Karıştırıyorsunuz onu siz. Normal o mermi, silah falan çıkıyor oradan.
Ha şey mi? E, X P mi?
Tabii tabii o şey daha farklı. Onun görseli.
Gas is closing in.
Görevi yapalım mı diyeceğim ama.
Görevi evet, onu diyecektim ben.
Ama biri indi oraya ya.
O çok öne indi abi. Bende şey var. E, sis var.
Tamam.
Sis ata ata.
İkilendim ben. Yakın.
Şunu alabilir misiniz?
Your squad made it to the safe zone. Upload has started. Set security.
Alayım.
Adam şurada.
Upload secure.
Ananı.
Get your gas rig coordinates are marked on your tac map. Kill confirmed. We located the rest
Nerede o?
Bir kişi daha var kulede.
of them.
Tamam.
Kulede kim?
Tamam yuk- yukarıda tepede.
Kuleden atladı galiba birisi.
Kuleden atladı.
Altımızda bounty var.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Şu binaya da inen vardı.
Yukarıdalar. Beyler yukarıdalar iki kişi.
twenty-five are still active in the A O.
Yakın yakın var, yakın altımız.
O birkaç ekip var orada bence.
Friendly loadout drops on the way.
Biz arka pozisyona geçelim bence ya.
Bounty targets are up. Get after them.
Oo bu burada burada. Tamam.
Enemy U A V overhead.
E-Sky.
Vay arkadaş be. Bir yerlerde hata yapıyoruz ama bilmiyorum.
Abi binada da var.
Bir yerlerde hata yapıyoruz.
Bir tane down.
Enemy surveillance has eyes
Aldın mı diğeri?
Bir daha var.
on the area. Go prone or get underwater to avoid their scans.
E-Sky geldi. Binada var.
Enemy recon is...
Gelemiyorum sana şu an.
Ananı sikeceğim be, ananı sikeceğim korkak orospu. Ya bir doğru dürüst oynasan içim yanmayacak ya bak.
Vay arkadaş be.
Ananın amına düş. Abi dönmedik eski pozisyona, adamlara bastınız ya.
Bir kişi var orada. Oğlum ben basmadım ki adamlar yukarıdaydı zaten. Burak geldi dedi ya.
Get ready. You're redeploying.
Alın gidelim eski pozisyon o zaman. Gelin alın silahlarınızı, dönüyorum ben. Loadout in senin direkt arkaya.
Adam kırdı beni ya.
Gel arkaya gel. Loadout var arkada gel. Bak bir şey dediğimde gelin abi. Adamlar gitti arkadan.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Loadout var burada, gelin.
Hostiles deploy the Mosquito.
Bize geliyor bunlar. Kırık. Şu an.
Tamam. Team wipe orası.
Sinvipe oldu mu ya? Görmedim ben.
Serkan abi gel bir self çek kendine.
Oldu.
You're losing ground.
Oldu.
Move it.
U A V açıyor.
Bende var sayfa attım.
Tamam ben alayım.
Attım parayı.
Parayı attım ben de, kullanın ya.
All right, your squad's in the safe zone. All bounty targets are K I A. Well done. U A V is bingo fuel. R T B at this time.
Tamam alanı koruyalım burayı. Sen alanın içindeyiz zaten. Aleykümselam Kaan, hoş geldin abiciğim. Nerede adam?
Kırık. Girdi yeşile girdi.
İçeri girdi.
Pink, pinklemiyor ya. Pink atıyorum, pinklemiyor adamı ya.
Adam, adam indi arkaya doğru şuraya.
Moving this way. Disregard.
Tamam alandayız hala. Sıkıntı yok. Tutalım burayı.
Evet.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Parsel var.
Bende de hiç para yok.
Attım.
Attım U A V falan alın istiyorsanız ya.
Hostile Mosquito is online.
İki tane var.
Aa yine gitmiş ama.
Bir tane bas. Bir tane daha al. Bir şey olmaz ya. Hem görelim adamları.
Basıyorum.
Tamam.
Ee, bak hepsi korkmuş.
Çoğu ön tarafta. Burası sakin.
Korktun mu?
Yılan.
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
Kardeşim bak burada e, ordu ateşi var. Sokak var.
Get ready, resurgence window's about to close.
Niye bana veriyorsun Bounty'yi ben anlamıyorum yani.
<laughs>
<laughs> Abi
Be advised,
Gemi
sürekli bende ya.
is exiting the A O.
tarafı ne, nasıl? Oradan helikopterle gitmişler.
Sağa geliyor.
Sağa geliyor diyor.
Sağ yeşil.
Evet. Geri kaçtı galiba.
Down olursa
Kırdım ama içeri girerken düşmedi.
boyuna çatıya down.
Gas is inbound.
Sen mi düşürdün?
Yok. Başkası.
Yukarıda. Şurada.
Tamam, şu an alan temiz. Ben bir hava saldırısı atayım oraya.
Solid copy. More.
All squad members are in the safe zone.
Düştükten sonra alsaydın ya.
Bayağı bir düşen var. Yardımcı olayım onlara.
Ah, fire sale's done.
Tamam.
Prices are back to normal. U A V is bingo fuel. R T B at this time.
Impact. No hits.
Bir numarada var ya, üstteler, o binada var.
Binaya her zaman gidiyorlar.
Abi bu, bu net hile gibi vuruyor ya.
Resurgence has closed. No more second chances.
Tamam, alandayız hala, sorun yok. Öne bakarken arkalanmayalım da sol taraftan.
Bakıyorum ben arkaya.
Tamam. Şurada yukarıda gördüm.
Oyun teklemeye başladı. Sizde sorun var.
Bende yok şu an.
You got gas moving in.
Abi yok.
Your squad made it to the safe zone.
Ne oldu be?
Hile değil mi?
Airstrike.
Yapma yapma, bunu yapmış.
Bilmiyorum yani. Geldi direkt vurdu ya. Sağa dikkat et.
Friendly mortar strike inbound. The enemy lost track of you.
Daha yanını niye attı ya?
Good work down there.
Bir de sıkıyor.
Yukarı şuraya.
Camdaki mi o? Ee, şeyde mi?
Camda.
Diğer cam.
Alan onlarda ya.
Bir soldaki cam.
Kötü oldu aynen. Sağ aşağıdan mı gidelim, soldan mı gidelim yukarıdan?
Ne yapalım? P'yi bastım.
Abi aş aşağısını tercih ederim.
Sağ aşağısı boş. Sağ aşağısı boş, gemi tarafından.
Enemy soldier incoming.
Arka geldi. Arka geliyor.
Nereye geldi ya? İ- İndiğim dük.
Geldiğimiz yönden geliyor.
Tamam, bir kişi var arkada, şurada şurada.
Aa, arkaya indi geldiğimiz.
Ananı.
You're losing ground. Move it. Ten remain. You're almost done here. Move to the safe zone.
İçeride o, içeride şurada.
Çıkacak mı bakalım?
Çıktı. Tam gelin aşağıya mı?
P'yi bastım.
Burada da var sağda.
Bir tane sağda var.
Önünde hemen. Ha gitmiş o.
Burası alan içi. Bana gelin.
Solda sağda var.
Sol geliyor. Solda olmalılar.
Oraya bakıyorum ben. Yeşile doğru. Ya alanı bize vermedi ya. Anasını s-
Kötü yere verdi ya.
Havada lan onlar, havadalar.
Enemies dropping into the A O. Yes.
İçeride var biri.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Sağa bakıyor.
Friendly airstrike in the A O. Friendly mortar strike on the way.
Önünüze sıkacaklar.
Four remaining. Stay sharp.
Çekti galiba adamına.
Ne tarafa bakayım?
Havada biri var geliyor.
Biraz geriye gelin.
Aynen adamını çekti.
Soldier incoming.
Alanda ölsünler.
That's a win.
Bu kadar.
Way to take what's yours.
dört dört dört.
Yargı mod on.
Şakasınız ya.
Şakasınız ya. Atla sporuna devam.
Süper süper.
Günlük doz alınmıştır.
Oh, looks like you poked a bear. Let's get you back home.
Siz çıkın helikoptere, ben geliyorum. <laughs>
Tamam.
Son ben geldim.
Tabii ki.
Haydi mavilim. Bu gece yanar tenim. Elinize sağlık. Güzel oyun. Bak. Killere bak.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.